Steam hesabınızda sadece dört T L mi var? Elinizde dört T L var ve bu parayı en iyi şekilde kullanmak istiyorsanız bu oyunu alın. Oyun bir nevi strateji fantezi oyunu gibi bir şey diyebiliriz. İki taraf var. İki taraftaki askerleri de siz belirliyorsunuz ve onları savaştırıyorsunuz. İçindeki çeşitlilik çok fazla. Tavukla zombiyi, zombiyle askeri falan bir sürü şeyi savaştırabilirsiniz. Oyun gördüğünüz görüntüye nazaran daha da gelişti. Aynı zamanda da kendi yarattığınız ordudan birini kontrol edebiliyorsunuz. Bu da ayrı bir tat katıyor. Zamanında YouTuber'lar arasında çok popüler olan bir oyundu. Herkes izlerdi. Güzel bir oyundur. dört lirayı da kesinlikle hak eden bir oyun. Alın oyunu, oynayın, zevkli alırsınız. Seven Days to Die. Oyun Steam'de indirimle beraber on üç lira. Hayatta kalma zombi temalı bir oyun. İçinde bol bol içerik var. Crafting sistemi var. Ve en iyi özelliği ise oyunun içinde Türkçe dil desteği var. Evet, bu kadar detaylı, e, böyle bir detay isteyen oyunda Türkçe olması cidden çok güzel. Alın, kütüphanenize ekleyin. Bende de var zaten. dört saatte oynamıştım. Yakın zamanda da videosunu çekmeyi düşünüyorum. Oyuna da bayağı da bir güncelleme geldi. Tavsiye ederim. Stick Fight the Game. Elinizde beş T L var ve bu parayı en iyi şekilde değerlendirmek istiyorsanız bu oyunu alın. Ya da Bim çiğ köftesi de alabilirsiniz. Adından da anlayabileceğiniz gibi çöp adam oluyorsunuz ve farklı haritalarda yüzden çeşit o farklı haritada dört farklı kişiyle V S atıyorsunuz.
Yok amına.
Oyun sarıyor mu? Sarıyor. Zaten Türkiye'de de oynayanı çok. Videolar çekildi çeşitli yayıncılar tarafından. Hayranlar tarafından yapılan haritalar var. Sizi sıkmaz, baymaz. beş liraya da kesinlikle hak eden bir oyundur. Alabilirsiniz. Dark Souls üç kırk beş lira. Kesinlikle değer arkadaşlar. Zorluğuyla tanınan bir oyundur. Geçtiğimiz günlerde satın almıştım ben de. Yakında ben de videosunu çekerim bu oyunun. Oyunu üç saat oynadım ve evet, bayağı sevdim. İlk boss'ta bayağı bir ölsem de yani bir yarım saatten fazla ilk boss'u kesmekle uğraşsam da cidden oyun hoşuma gitti benim. üç saatlik görüşümde şunları söyleyebilirim. Oyunun atmosferi mükemmel. Kombatı vesaire çok iyi. Fazla oynamadığım için çok konuşamayacağım ama almanızı öneririm. İncelemeler çok olumlu. Siz de Souls evrenine giriş yapmış olursunuz bu şekilde. Farklı oyun türlerini oynamak iyidir. on üçüncü Cuma'nın oyunu. Bunun da üzerinde fazla durmak istemiyorum. Zaten bu oyun da ilk söylemiş olduğum oyun gibi zamanında popülerdi. Bayağı bir YouTuber oynadı. Oyunun mantığını biliyorsunuzdur. İndirimde beş liraya düşmüş. beş liraya alınabilir bir fiyat. Cidden çok uygun. Sistemi de zaten o kadar fazla sistem yoracak bir gereksinimi yok. Alıp kütüphanenize ekleyip oynayabilirsiniz arkadaşlarınızla. Maximum Action, Maximum Aksiyon, Maximum Action.
Maximum action.
Size bu oyunu anlatamam ama gösterebilirim.
Gördüğünüz gibi oyun efsane. Max Payne, Hotline Miami, e, John Wick olma oyunu karışımı gibi bir şey bu. Efsane bir şey. Steam'de de yirmi lira. Alın oynayın. Topluluğun yaptığı haritalar da var. Bayağı zevk alırsınız.